Merhaba dostlarım, Anime Days Türkiye kanalına hoş geldiniz. Naruto'dan Rock Lee'nin meşhur sarhoş dövüş tekniğini hayali bir dövüş sanatı biçimi olarak düşünebilirsiniz. Ama aslında bu dövüş stili gerçek ve kadim bir tekniktir. Nasıl mı? Gelin konuşalım. Rock Lee'nin meşhur sarhoş dövüş tekniği birçok Naruto hayranını bu taijutsu'yu ilk kez gördüklerinde şaşkına çevirdi. Sarhoş bir Lee'nin sendeleyerek ayakta durmaya çalıştığı, defalarca düşüp rakibine çılgınlar gibi saldırdığını gören sizler bu dövüş stilini uydurulmuş komik bir sahne olarak düşündüğünüzü varsayıyorum. Kimimaro'ya karşı yaptığı bu komik savaş o kadar tuhaftı ki birçok hayran bunu uydurulmuş komik bir dövüş tarzı olarak gördü. Ancak Naruto'daki her şey göründüğünden çok daha özeldir ve sağlam temellere oturtulmuştur. Uydurulmuş sıradan kurgulardan ziyade bu teknikler tarihi Çin el yazmalarından kadim mitlere, filmlerden ve hatta profesyonel boks ringlerine kadar birçok yerde görülen gerçek bir dövüş sanatıdır. İlk olarak Naruto'daki sarhoş yumruk tarzını bir hatırlayalım. Naruto 123. bölümde Naruto, Sasuke'nin peşinden onu köye geri götürmek için koşarken Kimimaro'nun sürpriz saldırısıyla engellenmişti. Tam bu sırada kalın kaşlımız olaya müdahale edip tam zamanında ortaya çıkmıştı ve Naruto'nun Sasuke'nin peşinden gitmesini sağlamıştı. Bildiğiniz gibi Rock Lee bir süre önce Gaara ile savaşmış ve bacaklarını kaybetmişti. Tabi daha sonrasında köyümüzün muhtarı olan Tsunade'miz onu iyileştirdi ama bu dövüş sırasında hala tam olarak fiziksel kapasitesine ulaşamadı. İlacını içmek için Kimimaro'dan izin isterken dananın kuyruğu tam olarak burada koptu. İlaç olduğunu sanarak içtiği şişe aslında bir sake şişesiydi ve Lee sarhoşken çekilmez bir adam olur. Maito Gai'ye göre sarhoş dövüş stili eğitim yoluyla öğretilemez veyahut da öğrenilemez. Lee'nin taijutsu konusundaki yeteneği düşünülünce söz konusu yeteneğimiz inanılmaz bir seviyeye geliyor. Bu tekniğin yıkıcı gücü o kadar yüksek ki Guy ve Neji bile bir akşam yemeği yerken sarhoş olan kalın kaşı durdurmak için oldukça fazla zorlandı. Peki tarihi belgelerde sarhoş yumruk tarzı nasıl geçiyor? Sarhoş yumruk veya Zui Kuan, sarhoş bir kişinin hareketlerini taklit ederek yapılan bir Çin dövüş sanatı tarzıdır. Bu tekniğin kökeni hakkında tam olarak net bir bilgimiz olmasa da sözlü tarihe göre milattan sonra 960 ve 1279 yılları arasında hüküm sürmüş olan Song Hanedanı'na dayandığı söylenir. Sarhoş yumrukla ilgili en eski yazılı kaynak ise 15. yüzyılda yazılmış isyan eden bir grup kanun kaçağının anlatıldığı Water Margin adlı bir romandır. Kitabın ana karakteri olan Wu Song 18 şişe sakeden sonra kafayı bulup bir kaplanı bile katletmiştir. Tabii ki Wu Song bir kurgu eseri ama ne yazık ki elimizde yazılı olarak en eski kaynak bu. Diğerleri sadece sözlü olarak dilden dile anlatılmış hikayeler.
Peki modern çağda sarhoş dövüş yumruğu nasıl geçiyor? Sarhoş dövüş stili sinemanın en popüler aktörlerinden birisi olan Jackie Chan'in 1978 yapımı Sarhoş Usta filmiyle bayağı bir popülerleşti. Filmin kahramanı olan Wong Fei-hung babasının intikamını almak için usta dilenci Sao'dan bu kadim dövüş sanatını öğrenir. Bu teknik Yasak Krallık gibi birçok Jackie Chan filminde de kullanılmıştır. İsterseniz filmleri ve kitapları bir tarafa bırakalım ve biraz da gerçek dövüş ringlerinden bahsedelim. Sarhoş boks ilk olarak Amerikalı boksör Emanuel Augustus'un rakiplerini şaşırtmak için kullandığı son derece eğlenceli bir teknikti ve ilk kez onun sayesinde rekabet seviyesinde görüldü. Augustus'un bu tekniği biraz önce bahsettiğimiz kültleşmiş eser olan Sarhoş Usta ile bağdaştırıldı ve kendisine Sarhoş Usta lakabı verildi. Yani anlayacağınız üzere Naruto'da küçük detaylar bile oldukça önemli ve sağlam temeller üzerine kurgulanmış. Peki dostlarım, Rock Lee neden sarhoş yumruğu sizce kullanmayı bıraktı? Siz bunun cevabını yorumlara yazarken ben de size kendi düşüncelerimi aktarayım. Gai'nin sarhoş Lee ile ilk karşılaşması hatırlandığında göründüğü gibi Rock Lee dost veya düşmana aynı şekilde saldırıyor. Hem düşman hem de müttefik için tehlikeli olmak. Yalnızca ölümlü bir karakter olan Hidan gibi veya her zaman mesafesini koruyabilen kişilerle birlikteyseniz işe yarar. Ama Lee'nin takımı bir yakın mesafe takımı. Gai ve Neji yakın dövüşçüler ve Tenten de uzun mesafeli saldırılar kullansa da tam da uzun mesafeli denilemez orta seviyede. Lee kadar güçlü ve hızlı birinin tamamen kontrolden çıkıp etrafındaki herkese saldırması açıkça büyük bir sorun olurdu. Ninjutsu veya Genjutsu kullanamadığı için zaten dezavantajlı durumda olan Lee gibi biri için sarhoş dövüş stili durumu daha da kötü yapar. Çünkü yakın mesafedeki takımında takım çalışması oldukça önemli bir planda. Bu takım hücumu birlikte üstlenmek ve birbirlerinin rakiplerinin dikkatini dağıtmak için organize olmuş bir takımdır. Ayrıca harika savunma veya kurtarma yeteneklerine de sahip değiller. Bu yüzden ilk etapta takım arkadaşlarının vurulmamasını sağlamakla yükümlüler. Sarhoş yumruk ise bunu ortadan kaldırır. Çünkü sarhoş bir yumruk dövüşçüsüne gazabını size çevirme riskini almadan yardım edemezsiniz. Ayrıca yardıma ihtiyacınız olduğunu fark edemeyecek kadar sarhoş olduğu için de size yardım edemez. Yani herkes için tehlikeli. Koordineli saldırılarla rakiplerini alt eden bir takım için olabilecek en kötü senaryo. Etkinin ne kadar süreceği ise ayrı bir muamma. Dostlarım, ayrıca bu tekniğin 8 kapı gibi nihai bir teknik ile birleştiğini düşününce olabilecekleri düşünmekten kendimi alamıyorum. Maito Gai bile Lee'nin sarhoş halinden korktuğu düşünülünce olacakları tahmin edelim. Muhteşem bir hız ve güç kazanan Lee muhtemelen öngörülemez saldırılarla dost düşman kim varsa içinden geçerdi. Sizce sarhoş 8 kapalı bir Lee ne kadar güçlüdür? Sizce böyle bir durumda Madara'yı yenebilir miydi? Lütfen bu sorunun cevabını yorumlara yazmaktan kaçınmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Unutmadan videoyu da beğenirseniz çok tatlı olur.